Oğlum Toprak, Fatsa TOKİ İlkokulu birinci sınıf öğrencisi. Eğlenerek Okuma Yazma Öğreniyorum projesi kapsamında çocuğum her türlü bilgiyi gerek okulda gerekse evde oyunlarla öğrenme fırsatı yakaladı. Bu sayede hem eğlenceli hem kalıcı öğrenme sağlanmış oldu. Öğretmenimize teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Fatsa TOKİ İlkokulu birinci sınıf öğrencisi Harun Deniz'in annesiyim. Eğlenerek Okuma Yazma Öğreniyorum projesi sayesinde oğlum okuma yazmayı daha kolay öğrendi. Yaptıkları etkinlikleri, nedenle aktif olduğunu, nedenle eğlendiğini bizimle paylaştı. Öğretmenimize teşekkür ediyoruz.
Fatsa TOKİ İlköğretim Okulu bir A sınıfından Feray'ın annesiyim. Eğlenerek Okuma Yazmayı Öğreniyorum projesi kapsamında çocuklarımız okuma yazmayı çok sevdiler. Öğretmenimize böyle bir projede bulunduğu için teşekkür ediyorum.